Dünya hayatındayken Mustafa Beyefendi'nin iyiliğine, mümin muvahhid bir insan olduğuna sizler tanıyanlar olarak şahitlik eder misiniz?
Geçmiş dönem Yalova Belediyesi Bilgi İşlem Müdürü, Düşün Kültür Sanat ve Eğitim Derneği kurucusu ve tiyatrocu Mustafa Ertürk son yolculuğuna uğurlandı.
Dünyadan ahirete taalluk eden dünyevi ve uhrevi, maddi veya manevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Yalova'nın tanınan ve sevilen simalarından Mustafa Ertürk, 21 Mart Pazartesi günü öğle namazına müteakip Yalova Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Yalova Şehir Mezarlığı'na defnedildi.
Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyalım hazır olan imama. Bismillah. Allahu Ekber.
Merhum Mustafa Ertürk'ün cenaze törenine sevenlerinin yanı sıra Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk ve geçmiş dönem Yalova Belediye Başkanı Yakup Bilgin Koçal başta olmak üzere kurum müdürleri, siyasi parti temsilcileri ve sivil toplum kuruluşu başkanları katıldı.
Mustafa Beyefendi ve Reyhan Hanımefendi'nin ruhları için, bütün ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.